Dostlar hepinize merhaba. Dostlar Muhabbeti. Üçüncü çekimleri yapıyoruz. Zeki Bey ile beraberiz. Bir akşamüstü kafa dinleme doğaya geldik. Gündemimizde Covid-19 var. Korona ile alakalı. Çoğu insan ne yapacağını bilmiyor, nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Dostlar sizlere sadece tavsiye edeceğim. Beslenmenize dikkat edip spor yapıp özellikle D vitamini, güneşten alacağınız D vitamini çok önemli. Neden derseniz çünkü güneş insana D vitamini veriyor. D vitamini bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Eğer bağışıklık sistemi zayıfsa ister istemez hastalıklara yakalanıyorsunuz. Zaten Covid'in 20 olayı bu. O virüs önce giriyor, bağışıklık sistemi zayıfsa onu hemen kapıyı açıyor, bağışıklık sistemi devre dışı bırakıyor. Arkasından öbür virüs geliyor, içeride tahribat yaratıyor.
Hangisi?
Ya ikinci Covid geliyor, tahribat yaratıyor. Tavsiyem şu: beslenmenize dikkat, spor, güneşte D vitamini almak, pozitif düşünmek, bir şeyi fazla kafaya takmayın, yok olacak falan derse zaten oluyor. Beyninize verdiğiniz komutla alakalı. Onun için çok rahat olmanız lazım. Zaten bu aşı maşı muhabbette falan ben bunlara güvenmiyorum. Aşıya da hiç inanmıyorum zaten. Hepsi bir oyun. Size tavsiyem sadece de bağışıklık sistemini güçlendirin. Sigara içmeyesiniz. Alkolse az böyle hani bilinçli bir şekilde. Ama hayatı hep böyle sosyal, pozitif yaşayın. Zeki Bey, sizin düşünceniz nedir bu konuda? Bu korona ile ilgili.
Korona ile ilgili düşüncem bütün dünyanın şu anda korktuğu, ürktüğü, çekindiği bir virüs. Ve bana göre de çok tehlikeli. Yani herkesin çok aşırı derecede dikkat etmesi lazım. Şu anda biz bile yan yana oturuyoruz, maskesiziz.
Evet.
Bana göre doğru değil. Ama biz de demek ki çizginin biraz dışına çıkıyoruz. Ha, gerçi bizim bir tek avantajımız var. Biz doğadayız. Şimdi burada ekranda çok yakın gibi gözüksek de aramızda bir mesafe var.
Evet.
Evet.
Fiziki mesafe var.
Fiziki mesafemiz bayağı var. Şimdi tabii ekranda uzak çekim olduğu için yakın gösteriyor bizi. <clears throat> Korona ile ilgili benim bir takım düşüncelerim tabii ki var. Şimdi ben her şeyden önce iki tane aşımı oldum. İki tane aşı olduktan sonra da korona oldum. Pozitif oldum. Ama ben doğada çok doğayla iç içe yaşayan bir insanım. Arıcılık yapıyorum.
Yani doğal besleniyorum. Pozitif olduktan sonra hiçbir şey hissetmedim. Evet, pozitif çıktım, karantinaya girdim ama ne bir burun akıntısı, ne bir koku algılamada sorun, ne de diğer insanların saydığı Covid-19'la ilgili şikayetler, hiçbirini yaşamadım. Belki benim doğal yaşamdan kaynaklanan, belki aşı olduğumdan, bilmiyorum. Her ikisi olabilir. Ama Bayram kardeşimin söylediğine katılıyorum. Doğal yaşamaktan vazgeçmeyin. Ben mesela arılarla uğraştığım için ben her gün, belki her hafta 4-5 tane arı tarafından sokuluyorum. Arı zehri alıyorum.
Faydalı o da.
Faydalı olduğuna inanıyorum.
Panzehir.
İnanıyorum çünkü vücut sürekli antikor üretiyor. Zehire karşı antikor üretiyor. Arı soktuğu anda oraya mutlaka vücut bir antikor üretmek için mücadele veriyor. Bu da bağışıklık sistemini geliştiriyor, güçlendiriyor.
Evet. Devreye sokuyor.
Evet. Ben koronadan hiç etkilenmedim. Hiç ama böyle gram kadar etkilenmedim derlerse etkilenmedim yani. Doğal yaşamaktan vazgeçmeyin. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Doğal yaşamaktan vazgeçmeyin.
Bir de bu arı mevzusu, bal arısı gerçekten çok mucizevi bir hayvan. Özellikle varsa kendinize, elinize falan soksun. Çünkü antikor.
Ben bu arada bir daha bir duble içebilirim değil mi?
Tabii tabii. <clears throat> Demek istediğim bu PCR testlerine de ben güvenmiyorum. Çünkü bilimsel bir şey yok. Adamlar ormanda gitmişler, test yapmışlar, tavşana yapmışlar, pozitif çıkmış. Ya bununla ben demek istediğim küresel çetenin bir oyunu. O yüzden her şeyden önce temizlenin, elinizi yıkayın, her gün duş yapın. Ondan sonra kafanız rahat olsun, doğaya gelin. Doğadaki mikroplar sizi daha güçlendiriyor. Çünkü vücut bağışıklık oluyor doğadaki mikroplara. Metabolizma çalışıyor. Bağışıklık sistemi güçleniyor. Dikkat ederseniz eskiden mesela komşunun çocuğu dışarılarda, sokaklarda akşama kadar soğukta sıcakta oynarken hastalanmazken sizin çocuğunuz evde bilgisayar başında oturan çocuk daha çabuk hasta. Neden? Çünkü onlar dışarıda olduğu için bağışıklık sistemi doğayla, doğadan kopmadığı için bağışıklık sistemi daha güçlü oluyor. Ama oturan çocukların bağışıklık sistemi olmuyor. Neden? Hareket yapmıyor. Hareket yok, spor yok. Doğadan uzak. Doğadan ayağını kestiğin anda sorunlar başlar. O yüzden doğadan uzaklaşmayın. Özünüze dönün her zaman. Demek istediğim korkuyla yaşamayalım. Her zaman pozitif. Korkuyla yaşarsanız yenilirsiniz. Ya korkunun esiri olacaksınız ya da korkularınızla yüzleşeceksiniz. Başka çareniz yok.
Korku zaten bütün olayların bana göre başlangıcıdır.
Esir ediyor adamı.
Başlangıç korkudur. Korkuyla başlıyor her şey.
Örnek. Denizde yüzüyoruz. Ben suya girdim mi bir saat, 1,5 saat kalıyorum. Korkmuyorum. Ama korktuğum zamanlar olduğunda karaya çıkamadım.
Evet.
Yani korku çok tehlikeli bir olay. İnsandaki tükenmişliği son ana kadar getiriyor. O anda tükendiğini hissediyorsun. Onun için pozitif yaşamakta fayda var her konuda.
Pozitif olursanız daha uzun ömürlü olursunuz. Ya hayatı nasıl yaşaması gerektiğini. Beslenmenize dikkat ederseniz hazır gıdalar yemeyin.
Ha, hemen şunu da anlatayım.
Evinizde
Pozitif yaşayın derken Covid-19'da pozitif olmayın. Kendiniz pozitif olun.
kendiniz, evet, o dediği gibi evet. Sayın dostlar, ileriki zamanlarda yeni gündemlerimiz var. Konuşacağız. Halkı bilinçlendireceğiz. YouTube sayfama abone olursanız sevinirim. Paylaşım yaparsanız. Ayrıca beğenirseniz. Çünkü ne kadar çok abone olursanız o kadar güçleniriz biz. Sizden tavsiyem abone olmanızı. Herkese teşekkürler. Mutlu günler diliyorum hepinize.